Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ekonomiye yön veren güç doğal kaynaklar konusunu işleyeceğiz. Evet, doğal kaynak nedir ile başlayalım arkadaşlar. Doğal kaynak adından anlaşılacağı gibi insanın aklı, tekniğin herhangi bir şekilde etkileşime girmediği, tamamen doğal çevre tarafından oluşturulmuş kaynaklar arkadaşlar biz doğal kaynak olarak adlandırmaktayız. Peki doğal kaynaklar kendi içerisinde sınıflandırılması nasıl diye düşündüğümüz zaman arkadaşlar, doğal kaynaklar tükenmeyen doğal kaynaklar, tükenebilen doğal kaynaklar ve belli şartlar dahilinde kendini yenileme özelliğine sahip olan doğal kaynaklar olmak üzere arkadaşlar 3 sınıf altında incelemekteyiz. Peki bunların alt basamaklarını ele alırsak, tükenmeyen doğal kaynaklar bunlar rüzgar, güneş, su ve dalga enerjisidir arkadaşlar. Tükenebilen doğal kaynaklarsa doğalgaz, petrol, işte kömür türleri gibi kaynaklarsa arkadaşlar bunlar da tükenebilen doğal kaynaklar içerisinde söyleyebiliriz. Ve son olarak da belli şartlar dahilinde kendini yenileme özelliğine sahip olan doğal kaynaklar arkadaşlar orman, toprak ve jeotermal enerji alanlarıdır arkadaşlar. Doğal kaynakların faydalarına baktığımız zaman arkadaşlar yaşam fonksiyonu hale getiren araç ve gereçlerin tamamına yakın arkadaşlar biz ne diyoruz? Doğal kaynaklar diyoruz. Mesela hemen şöyle baktığımız zaman arkadaşlar doğal kaynakların faydalarına mesela kömür. Kömüre baktığımız zaman arkadaşlar kömür ısıtma için kullanılabilen veyahut da elektrik enerjisi, termik santraller elektrik enerjisi amaçlı kullanılabilen arkadaşlar bir doğal kaynağımız. Yine petrol. Petrol arkadaşlar yine evlerin ısıtılmasında veyahut da yine kimya sanayisinde veyahut da bunun dışında ulaşım alanlarında kullandığımız, enerji kaynağı kullandığımız arkadaşlar bir enerji kaynağımızdır. Yine uranyum arkadaşlar özellikle nükleer santrallerde kullanabildiğimiz veyahut da pil yapımında kullanabildiğimiz arkadaşlar bir maden veyahut da bir doğal kaynağımızdır. Doğalgaz yine kömürde olduğu gibi veyahut da petrolde olduğu gibi evlerin ısınmasından tutun da elektrik enerjisine kadar arkadaşlar birçok alanda kullanım alanına sahip olan bir doğal kaynağımızdır. Ormanlar, özellikle ormanlar tıp alanında, ilaç sanayisinde, bunun dışında yine arkadaşlar evde kullanmış olduğumuz eşya, ev yapımında birçok alanda kullanım alanına sahip olan bir doğal kaynağımızdır. Evet, sarı kaynağımız çayır ve otlak arazisi yani mera arazileri. Bunlar da özellikle mera arazileri arkadaşlar hayvanların otlak arazisi olarak kullanıldığı için yine mera olarak adlandırabileceğimiz, mesire olarak adlandırabileceğimiz alanlar olarak söyleyebiliriz arkadaşlar.
Güneş enerjisi. Tabii ki aslında bu enerji kaynaklarının temelinde arkadaşlar güneş bulunmakta. Güneş tüm dünyamızın bir enerji kaynağı ve aynı zamanda tabii ki güneş enerjisinden de elektrik enerjisi üretilmesi, yine bunun dışında tarım alanında veyahut da farklı alanlarda da kullanabileceğimiz bir doğal kaynak arkadaşlar. Evet, rüzgar. Rüzgar çok eski zamanlardan beri yelkenli gemilerden başlayıp da arkadaşlar yine yel değirmenlerine veyahut da şu an daha büyük tesislerde halinde kurulmuş arkadaşlar rüzgar santrallerine kadar çok farklı alanlarda kullanılan bir enerji kaynağıdır. Yine gelgit enerjisi. Bu da yine bir özellikle denizler, okyanuslarda bulunan metcazı adını verdiğimiz gelgitin sonucunda suların geri çekip ilerlemeleri esnasında elektrik enerjisi ürettiğimiz bir doğal kaynaktır arkadaşlar. Biyokütle enerjisi, yani diğer deyişle canlı kütlesinin enerjisi arkadaşlar. Bu da yine çok çeşitli alanlarda elektrik enerjisinden tutun da ulaşım sanayisine kadar arkadaşlar farklı alanlarda kullanmış olduğumuz bir enerji kaynağıdır. Toprak, özellikle toprak mesela bir önce göstermiş olduğumuz çayır, mera, otlak arazilerinin, tarım arazilerinin, yerleşim alanlarının bulunduğu veyahut da inşaat sanayisinde kullanmış olduğumuz arkadaşlar bir nedir? Doğal kaynaktır. Çakıl kum depoları. Bunlar da özellikle yine çakıl kumlar da aynı zamanda yine inşaat sanayisinde kullanmış olduğumuz bir doğal kaynaktır. Veyahut da yol yapımında kullanmış olduğumuz bir doğal kaynaktır. Evet, su kaynaklarımız. Bunlar da yine su kaynakları içme suyundan tutun ulaşım amaçlığına kadar arkadaşlar çok farklı alanlarda kullanmış olduğumuz arkadaşlar bir doğal kaynak. Ve doğal turistik alanlar. Doğal turistik alanlarımız da arkadaşlar özellikle mesela ormanlık araziler veyahut da bunun dışında kıyı alanları, akarsu kenarları da turistik amaçlı kullanmış olduğumuz, dinlenmek amaçlı kullanmış olduğumuz doğal kaynaklar arasında gösterebileceğimiz yerlerdir. Evet, doğal kaynak ve ekonomi ilişkisine baktığımız zaman arkadaşlar, şimdi burada şunu söylemek gerekiyor. Şimdi dünyada bazı örnekler veriyoruz. Burada 4 tane örneğimiz var. Ve bu 4 ülkenin de kendi içerisinde özellikle birbirinden farklı. Mesela bir ülke ekonomik anlamda güçlü, doğal kaynağı var, doğal kaynağı işleyebiliyor. Başka bir ülke ekonomik anlamda güçlü fakat doğal kaynağı yok. Doğal kaynağını farklı ülkelerden karşılamak zorunda kalıyor. Başka bir ülke doğal kaynağı var fakat ekonomik anlamda güçlü olmadığı için doğal kaynağını işleyemiyor. Ve son ülkemiz arkadaşlar hiçbir şekilde ne doğal kaynağı var ne de ekonomik anlamda güçlü olan bir ülke arkadaşlar. Şimdi bunları sırasıyla görecek olursak birincisinden başlayalım. Örnek Rusya arkadaşlar.
Rusya gerçek anlamda doğal kaynak potansiyeli dünyadaki en önemli olan ülkelerden bir tanesi. Petrol, doğalgaz gibi önemli enerji kaynakları, petrol gibi enerji kaynaklarına sahip olan, bunun dışında farklı enerji kaynaklarına sahip olan ve bunları işleme özelliğine sahip olan bir ülke. Hatta doğalgaz, dünya piyasasındaki doğalgaz fiyatlarını belirleme özelliğine sahip olan bir ülkedir arkadaşlar Rusya. Bunun tam tersi, mesela oradan çıkıyoruz, Nijerya'ya geliyoruz. Nijerya ise arkadaşlar aynı şekilde Rusya gibi önemli petrol ve doğal gaz kaynaklarına sahip olmasına rağmen bu doğal kaynakları işleme özelliğine sahip olmayan bir ülke. Yani bunu değerlendiremeyen bir ülke arkadaşlar. Üçüncüye geldiğimiz zaman arkadaşlar, üçüncü ülkemiz Moğolistan. Daha gelişme sürecini tamamlayamamış, ekonomik anlamda güçlenememiş ve doğal kaynağı olmayan bir ülke arkadaşlar. Bu da nedir? Ülkenin yani kendi kaynağının işleyememesinden kaynaklanan veya ekonomik anlamda gelişmemesinin sonucunda arkadaşlar gelişimi tamamlamış bir ülke özelliği göstermekte. Son ülkemiz Japonya. Japonya dünyadaki en önemli ülkeler, ekonomik anlamda en önemli ülkelerden bir tanesi. Sanayisi en gelişmiş ülkelerden bir tanesi. Ve baktığımız zaman Japonya arkadaşlar bulunduğu ada ülkesi olması, yüz ölçümünün küçük olması gibi bazı özelliklere bağlı olarak arkadaşlar doğal kaynağın olmadığını, enerji kaynağının olmadığını görmekteyiz. Ve ülke bu enerji ihtiyacını diğer ülkelerden satın alarak karşılamakta ve şöyle diyebiliriz, pahalı fakat taşınması küçük aletler yaparak dünya piyasasını elinde tutan bir ülke konumuna gelmektedir arkadaşlar. Doğal kaynaklara ve kalkınmaya baktığımız zaman arkadaşlar özellikle ülkeler kendi öz kaynaklarını işleyip kendi öz kaynakları içerisinde olmayan kaynakları da dış satınla aldıktan sonra ekonomik anlamda girişimlerini daha güvenilir bir şekilde arkadaşlar tamamlayabilirler. Bugünkü dersimizde arkadaşlar ne işledik? Ekonomiye yön veren güç doğal kaynaklar konusunu işledik arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.